Merhabalar arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum hepinize. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum çünkü işlerim çok yoğundu arkadaşlar. Koca bir yaz sezonunu bu sunum peçetesi motifleriyle geçirdim diyebilirim. En son siparişlerimi de tamamladım. Kargoya vermeden önce sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hem sizlere güzel bir fikir olacaktır. Fiyat bilgisini de vereceğim. Hem de sipariş alıyorum arkadaşlar bu motiflerden. Bilginiz olsun. Evet, ilk olarak ananasla başlayalım. Evet, bakın. Çok tatlı. Üzerinde nakışı, işlemesi olan, yani oldukça şık bir model. Hemen size peçetede duruşunu göstereceğim. Bu şekilde kahve sunum peçetelerinize, misafirlerinize güzel güzel sunumlar yapabilirsiniz. Evet, siyah ve krem seçeneğim var arkadaşlar. Bu şekilde ananas modelim. Hemen nasıl kullanılacağını, peçeteye nasıl takılacağını da göstereyim. Bu çıt çıtlar sayesinde arkadaşlar çıt çıtı ananasın arkasına, motifimizin arkasına monte ediyoruz. Bir tanesini de peçeteye monte ediyoruz. Peçeteyi yıkarken motifimizi çıkardığımız takdirde hiçbir bozulma olmaz. Hatta bunu bu şekilde de yıkayabilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulma, deforme olmaz. Evet. Bir de kendi tasarımım olan şöyle küçücük bir domates. Tabii ki bunun müşterinin isteğine göre hazırladım arkadaşlar. Sayıları tamamen bana aittir. İlerleyen zamanlarda istek olursa bu modeli anlatabilirim ama diğerlerini arkadaşlar daha önce anlatıldığı için benim anlatmam uygun olmaz. Tabii ki izin alarak da arkadaşlardan talep takdirinde anlatabilirim. Evet, domatesimizi de bu şekilde koyalım ve kabak. Tam da mevsimi. Evet, şöyle yakından göstereyim. Çok cici, minnak, harika bir sunum motifi. Evet arkadaşlar, hemen çileğimize geçeyim. O kadar zarifler ki arkadaşlar, ben bile elime alırken dikkat ediyorum. Evet, şöyle yakın göstereyim. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bunlardan sipariş alıyorum. Fiyat bilgisini de videomun sonunda sizlerle paylaşacağım.
Malum iplere, her şeye çok çok sık bir şekilde zam geliyor arkadaşlar. Fiyat güncellemesi ne zaman olur, nasıl olur bilmiyorum. Ben ortalama bir fiyat vereceğim. Zaten kendi yaptığım fiyatı vermeyeceğim. Dediğim gibi günden güne her şeye zam geliyor. Evet, çileğimi de gösterdim. Şu şekilde bir de kiraz modelim var. Bu kiraz modelinin arkadaşlar iki çeşidi var. Bir tane de çiçekli olanı var. Onu da size hemen göstereceğim bulabilirsem. Elimde bir tane örnek vardı. Evet, kirazımız da bu şekilde minnak minnak. Şöyle hemen nasıl durduğunu da göstereyim peçetenin üzerinde. Bu şekilde altına çıt çıtını dikiyoruz. Bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Çok kolay, kullanışlı. Peçetelerim de elimde hazır birkaç takım var. İsterseniz motif olarak, isterseniz peçete olarak gönderebilirim. Evet, şöyle tatlı mı tatlı kirazım. Kabağı da şu şekilde göstereyim nasıl durduğunu. Dediğim gibi altlarına çıt çıt dikiyoruz. Evet. Benim favorim bu çilek. Çok şık duruyor. Evet, bir de kremde bakalım. Yani size kalmış tercihiniz, nasıl dikmek isterseniz. Evet, bir de kirazımıza bakalım. Evet, bu şekilde sunumlarınızı harika şıklıkta yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer model kirazımı da buldum. Bu da çiçekli. Evet, görmüş olduğunuz gibi yaprağı farklı. Artı bir de çiçeği var. Tabi müşterinin tercihine göre arkadaşlar. Evet, bir de limon modelim var arkadaşlar. Bu siparişimde olmadığı için bitmişi yok. Şöyle iki motif olarak göstereyim. Bitmişi de yani bu kirazın uçlarında limon olduğunu düşünün. Çiçeği de daha bir farklı. Evet, çiçeğini de kendim uyarlamıştım. Evet, bu şekilde bir de limonum var. Söylediğim gibi bu siparişimde olmadığı için elimde bitmişi yok. Fikir amaçlı sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, tekrar etmek istiyorum. Bu modellerim sunum peçetesi içindir. Kahve sunum peçetesi birçok alanda da kullanabilirsiniz tabii ki, sizin tercihinize bağlı.
Toplu siparişlerimden bir tanesini daha bitirdim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, peçete seçeneklerim de var. İstek doğrultusunda. Ama genellikle bana motif olarak sipariş geliyor arkadaşlar. Motif olarak da sipariş alıyorum. Evet, dediğim gibi sizler motif olarak sipariş aldığınız takdirde peçetesiyle şeffaf çıt çıtı alıp kolayca montajını yapabilirsiniz. Bir tanesini motife, bir tanesini de peçeteye dikiyoruz. Kolaylıkla takıp çıkartabiliyoruz arkadaşlar herhangi bir kirlenme durumunda. Evet. Benim favorilerimden bir tanesi de ananas modeli. Evet arkadaşlar, fiyat kısmına gelirsek. Nacizane benim fikrim, olması gereken de bu. 35 TL'den başlaması gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki ben artık bu fiyata almayacağım. Yani en minimum fiyat. Bunun altında mümkün değil. Dediğim gibi 35 TL şu an için, bu günümüz şartları için yani en minimum fiyat, yani 40-45'e kadar çıkabilir. Evet arkadaşlar, bir de size söylemek istediğim bir şey var. Bunların içlerini, dolgularını kendi renginden iplerle dolgu yapıyorum. Kesinlikle farklı elyaf değil. Bakın içi kesinlikle birebir kendi rengi hepsi de. Onu da yapmak isteyen arkadaşlara fikir amaçlı hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Birebir kendi rengi hepsi de. Limonun bile limon rengiyle iç dolgularını yaptım arkadaşlar. Beyaz elyaf çünkü içerisinde çiğ duruyor. Hiç hoş bir görüntü olmuyor. Bu da benim fikrim. Evet. Dediğim gibi sipariş alıyorum. Bunun için bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Profil resmim aynı. Yağmur Butik Fatoş Instagram hesabım. Oradan DM'den bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle size bir sunum daha yaparak videomu sonlandırayım. Hepsi birbirinden güzel. Evet, şimdi videomdan sonra hemen kargoya gidecek bu güzeller arkadaşlar. Bakın hepsi de birbirinden güzel. Harika sunum motifleri. Daha ne olsun? Meyve, manav gibi. Arkadaşlarım da bana manavcı adı taktı bu arada. Evet.
Şöyle yerlerine koyarak vedamı yapayım. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olmanızı rica ediyorum. Gerçekten yoğunluktan dolayı bir süre ara verdim. Fırsat buldukça kaldığım yerden devam edeceğim inşallah. Sipariş alıyorum. DM'den bana ulaşın. Instagram hesabım Yağmur Butik Fatoş. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.